Olgunlaşma enstitülerimizin başlatmış olduğu İklim İçin Dönüşüm Sıfır Atık Etkinlikleri kapsamında Kayseri Olgunlaşma Enstitüsü 10-12 Şubat 2025 tarihleri arasında Erciyes Üniversitesi'nden akademisyenlerin katılımıyla Atık Yönetiminde Sıfır Atık Yaklaşımı ve Sürdürülebilirliğe Bakış konulu panel, Çini ve Seramik Atıklarından Dönüşüm ile ilgili atölye çalışması gerçekleştirdi. Öğretim görevlisi Sayın Berna Akın'ın moderatörlüğünde iklim değişikliğiyle mücadelede farkındalık yaratmak, sıfır atık yaklaşımı ve sürdürülebilirlik konularının ele alındığı panel ve Erciyes Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesinden öğrencilerin katılımıyla gerçekleşen atölye çalışması yoğun ilgi gördü. Gelenekten el alan Olgunlaşma Enstitüleri geleceğe köklü izler bırakmaya devam ediyor.